Bir daha asla aşık olmam der ama yine olur.
<laughs> Akrep, akrep, akrep. Akrepten başka bir şey düşünemem bu konuda. Neden derseniz hayatına her türlü alanı açmıştır aşk konusunda. Özellikle son giden için söylüyorum bunu. Ya benimsin ya toprağınsın demiştir. Bununla ilgili bütün her şeyi yapmıştır. Elinde kalmış koca bir sıfır. Bir akrep için büyük bir yenilgi ve hezimet. Siz ona tekrar aşık ol vesaire o ara duyamaz zaten. Böyle bir şey kesinlikle yeminlidir. Tabi sonrasında arası çok da uzun sürmez, hemen aşık oluverir.
Ama yengeç?
<laughs> Yengeç. Yengeçler de hemen hemen aynı konumdadır ama onlar gidene aşık olurlar daha sonra. Böyle ver yansın ederler durmadan, işte sen böyle ettin, sen böyle yaptın, manipülasyonlar üstüne bir sürü alınganlıklarla adamı ya da kadını gönderir. Ondan sonra tutar yas. Geçmiş olsun. Ama sonra bir bakar şöyle çok var. Başka birisi geldi mi yengeç de aşık oluverir.